Bugün tekrarla sizle Earth oyununu oynuyoruz. Dünya oyununu. Şimdi part 3'ünü çekiyoruz herhalde. Aynen part 3'ünü çekiyoruz. En son ikinci dünyaya geçmiştik. Bakalım neler yapacağız. Buradan ben ilk olarak bir tane işçi alayım ya. Kırması için. Sonra kendiminkini yükselteyim. Tamam, bu kırsın hızlıca. Mis gibi para kazanıyoruz. Buradan da sandığımızı açalım. Clean dedik. Bayağı iyi şey çıktı be. İkincisini açalım. Artık altılı veriyor. Çok güzel oldu yani. Şarkı hızı arttı falan. Clean. Şu adamın görevlerinin hepsini alalım. Ne diyor? 5 dakika hızlandırıcı mı? 1 milyon kazan 5 saatmiş herhalde. Ve 10. levele çıktık. Oğlum bayağı iyi lan. Vay ne demek? Hem next paramızla max nasıl lan? Bir sadece bir yapıyor. Aynen next. Tamamen full diyor. Şey şu bar olana kadar. Max yapalım. Hop. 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 Uf, paraya bak. Bir 10 milyona yakın şey yapsınlar ya. Şu sıcaklığı da şey yapmayacağım şu an. Bayağı sıcak ya. Aa, araba oyunu. Gir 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 gir. Buradan hızlı alalım. Hop. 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 Allah be. Neyse bayağı bir hızlandık. Yüzü var. 75 dedi. O 79. 35 milyon. Yuh. Kral iyi oldu. Biz dünyayı bitiririz oldu. Şöyle yapalım. Şöyle. 33. katmana gelmişiz bile. Indiririz.
Of of. Aşağısı ne olmuş lan? Ben bunu daha yeni görüyorum. Onu daha yeni fark ediyorum lan onu. Ha, o disco şey olunca öyle oluyor. Okey. Hava soğumuş. Biz burayı ısıtmamız gerek. Tamam, buraya yeter. Oo, baya para birikmiş lan. Hiç farkında da değilim. Şuna bas, bas. Baya bir şeyimiz var. Bak yine soğudu. Fulle kanka, fulle kanka, fulle kanka. Burayı bayağı sıcağı vereceğim ya, dur. Next dedik. Şöyle. Hatta öyle olmaz ya. Şöyle yapalım. Çok fazla istiyor, boşver. Yeter bu. Şu katlarına bakacağım onun. Collect dedik şöyle hepsine. Oo, bunun 120. katmana kadar şeyi varmış. Buradan claim dedik. 5 billion. Maşallah kanka. Kaçıncı seviye la bu? 52. seviye sülfür. Şuradan zengin arabası göçtü. Şöyle patlat. Tamam, sizi ben bir yükselteyim de. Üü. Max. 4 billion. Şöyle ben tıkladığımda 1 milyona yakın vuruyorum. 1 milyona yakın. O klik şeyi de geldi. Bayağı iyi oldu beyler. Şimdi yapacağımız başka bir şey. Şurayı keşfettik mi ya biz hala? Bak şunlara. Bunları nasıl atıyorduk? Heh. Orada birikmişler ya. Aha. Şurada bir lavuk var. Bak ünlem işareti çıkartıyor. Geç. Bir işe yaramaz. Otoklik yine. Çok iyi oldu kanka. Şuranın seviyesini biraz arttıralım. Arttıralım. Şöyle şöyle çıkın çıkın çıkın. Hop. Oğlum bayağı iyiye gidiyoruz he. Şöyle yaptık. Bayağı bir geliştik 5 dakika içinde. Tebrik ederim bize. Sülfür 70, level 70'te de tuhaf bir maden çıkacak. İsmi ne? Litinyum.
Bir bileyim para az ki. Bekle, size yardım edeceğim. Bakalım bakalım bakalım. Şunu patlat. Super sale. Aa, çok para kazandıracak. Basın basın beyler. Kırın beyler. Patlat. Patlatmayacağım bunu. Çok para gider. 45 saniyemiz var. Hızlı olun. Hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun. Bunu patlat. Şuradan bu var. Miner Mail. Hızlandıracak işçilerimizi. Çok hızlı oldu. Bombamız kaldı mı? Kalmadı. Kötü oldu. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Eyvah. Basın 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 basın. Tamam. Eyvah. Çıkma çıkma çıkma. Oo, bu kırılana kadar sabah olur. Şuradan bir tane dynamite al. Yes. Patlat. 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 Oğlum bu ne lan? Firavun'un mezarı çıktı. Hayır abicim, istemiyorum bir. Şunu baya bir para kazandırıyor mu ya bu? Merak ettim ben bunu şimdi. Ya 2 milyon, 2 milyar falan kazandırdım. Bir tane spin şeyimiz var. Hop, bir saat boyunca para kazanma. Biz bir saat boyunca... Oo, bir saatin şeyini verdi. Okey, anladım. Dünyaya bakalım ya. Ne kadar şey kaldı. Bu tuhaf bir sandıktı. Buradan bu yükseltmelerimizi de yapalım. Maşallah. Bunu da, bunu da. Ne diyor? 100 milyon flames level falan. Bir şeyler değil. Öğrenirsin. Hı hı. Şu dünyayı biraz daha şekillendirelim. Ha bu o. Okey. Şuradaki sıcaklığı arttır diyor bize. 100 milyona çıkar diyor. Çıkardık kral. Tamam.
Tam buradan bir de seviye yükseltiyoruz bu adamı. 16 hız diyor. 16 çarpı x hızımız falan. Fena bir şey oğlum. Event ne? Ha, 3. dünyada o şu moruk açılıyor bu. Bu neymiş? 7 milyon vuruyor bir tanesi. Bu aldığımız clicker şeyle. İyiymiş kanka. Tier 6'ya geç diyor. Oo, Tier 6'nın bayağı bir şeyi var. Buna gidene kadar bayağı gider. İstemiyorum kral. Boş yerine niye seyredeyim ki? Bir de ben bizim gelişimimizi görmek istiyorum. Boş yerine almaya gerek yok bence. Hop bunu da patlat. Patlat. Elmasa ihtiyacımız var ya. Bu dynamitlerden almamız gerek. Hatta C4 falan işimize bayağı bir yarar. Aha bitti bile. Bundan sonra Allah'a havale. Buradan hangisine basalım? Ben bazen bırakıyorum. Onun için kendime fazla basmamaya çalışıyorum. Şöyle 2,5 milyon yapın. Dericiye basalım. Tamam bastık sana. Şimdi 66. level. 45 milyon. İyi para kanks. Yükselt, yükselt, yükselt. Bas şunlara. Buradan iyi para geldi. Bas. Tier 6'ya daha gelemedik. Oğlum ne kadar istiyorsun lan? Yeter daha. Yeni bir şey daha çıkarttık. Epic Missingo. Ne oğlum bu? Yeni maden çıktı lan. Allah Allah. Biz buradan bir yerden madenlerin şeyini görüyoruz. Neresiydi orası ya? Unuttum. Daha yeni görmüştüm. 2 billion de canı. Fena bir şey bunun canı. Kırın hadi. Ben buna bakayım. Full day falan. Abi neredeydi o ya? Hatırlamıyorum şu an.
Allah. Ay kanka tamam, ne veriyorum? Kaç x? Madencileri gerek yok kanka. 15. Hiç gerek yok. Kritik vuruşlar. Oğlum ben ne ara bu kadar parayı elde ettim lan? Bir anda kaç tane? Oğlum okuyamıyorum bile, o kadar fazla. 177 milyar. Maşallah. Hop. Bu mu bu kadar çok veriyor? Ne verdi ki bize o kadar çok? Allah Allah. Orayı anlamadım. Yoksa bu sülfür mü veriyor bize o kadar yüksek parayı? Bakalım. Yo, o da 3 milyar veriyor. Beyler ne yapacağız? Bunlar bayağı şey oldu. Bize lazım. Bir şey yapmamız gerek. Şunu tekrar kullanamıyor muyuz ya? Neyse ben şuradan bir reklam seyredeyim. En azından yüksek para kazanırız beyler. Onun için şurada videoyu durduruyorum. Siz boş yerine seyretmeyin. Araba yerinde tekrar açarım videoyu. Başla. 45'e ulaştık. Hop hop 72 70 aa. Abi be, onu alamadık. Yine mi 79? Daha 81 en azından rekorumuzu kırdık. İyi. 13 milyon. Obsidian yardım edeyim şunları da ya, dur. Yükseltmeye basalım ondan sonra. Şöyle güzel bir düşünmemiz gerek bak. Bu gelişimin ucundaydı, buna bastım onun için. Şuradan para geldi 1,5 milyon. O da yetmiyor ki artık. Çerezlik para oldu. Collect dedik. Biz daha bunu çıkamamışız bile. Ne istiyor bizden? Tier 6'ya ala geç diyor. Biz geçemedik mi ya? Oo.
Beyler şunu şöyle yapalım. Ben şimdi videoyu burada durdurayım, kapatayım. Akşam 5-6 gibi ben tekrar oyuna gireyim. Videoyu tekrar açayım. Böylece zaten bunlar otomatik olarak kasar. 180 milyona kadar falan uçarlar bunlar. Uçtukları zaman da biz bu yükseltiriz. 3. dünyaya geçeriz. Tabi bu video biraz uzun sürecek de biraz uzun olur da yapacak bir şeyimiz yok. Alt tarafı 25 dakika falan olur. İçin bay bay.